A S M R.
A S M R ne kız? A S M R. <laughs> Bir eskiz defteri incelemesiyle daha karşınızdayız. Bugün Aslı Betül'ün defteri var. Şöyle orta boy bir defter. Şöyle bakalım neler var burada. Neyle yaptın Aslı Betül?
Tükenmez kalemle.
Gayet güzel. Beğendim.
Can bence başlangıç olarak güzel.
Tükenmez kalem çok zevkli.
<laughs>
Tükenmez kalem zevkli değil mi?
Evet, çok zevkli oluyor.
Bence de. Bence de çok zevkli.
Hocam çok güzel kayıyor sayfada.
Evet. Bu ne?
Kuru bayağı.
Harika yapmış.
Küpesi yarım kaldı ama.
Hangi markayla?
Boşluk. Portal açılıyor buradan. <laughs> Burada bir desen çizimi var. Çok güzel olmuş kedi. Gerçek çiçek mi kız?
Hayır.
Senin kendi kedin mi bu?
Hayır hocam, Pinterest kedisi.
Pinterest kedisi mi? Evet.
<laughs>
Devam ediyoruz. Senin motorun mu?
Evet.
<laughs> Ciddi mi kız?
Evet hocam, benim motorum.
Bizi bir yere gezdik.
<laughs> Çeşitli deniz canlıları. Avatar'dan bir abla.
Mia Gold. Hı hı.
İmgesel mi bunlar? Çizimlerimiz var. İp atlayan kız çizimi. Bu kim?
Hocam bilmiyorum.
Pinterest amcası.
Evet.
Pinterest'ten referans alıyorsun değil mi?
Hı hı.
Pinterest atı. Değil mi? <laughs> Ben çok beğendim bunu.
Evet. Yani.